Merhaba arkadaşlar, Sen Anlat Hocam kanalına hoş geldiniz. Y K S'ye hazırlanan öğrenciler için bir çalışma programı hazırladım sizlere. Şimdi neyi anlatıyorum ona bir bakalım hemen. He, sayısalsınız. Okula gidiyorsunuz ama evde ders çalışacaksınız. Yani herhangi bir kurs merkezine gitmiyorsunuz. Aynı anda on ikinci sınıfsınız ama bir kurs merkezine gitmiyoruz. Esasında şöyle. Buradaki önemli olan şu arkadaşlar, okulu çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Unutmayın. Yani okuldaki boş zamanlarımızı çok çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Veya şöyle kısa olarak söyleyeyim. Arkadaşlar, okuldaki dersi dinleyeceğiz. Okuldaki zamanı çok iyi değerlendireceğiz. Çünkü okuldan sonra bize kalan zamanı ne, ne kadar, yani toplasam beş saatlik bir zaman kalıyor. Tabii kişiden kişiye değişir bu ama dikkat edin, hem okul hem evdesiniz ve yalnız başınasınız. Bir kurs merkezinden ders destek almıyoruz. O zaman ne yapacağız? İlk etapta konu anlatımı mutlaka kitaplarımız olacak. Soru bankalarımız olacak. Her konu ile ilgili bir soru bankamız olacak. Testlerimiz olacak ve deneme sınavlarımız olacak. Çünkü her, ancak okulda belki birkaç tane deneme sınavı olur ama onun haricinde mutlaka siz de deneme sınavı yapmanız lazım. Tabii ki deneme sınavları genelde yani haftanın içine de verebiliriz ama genelde bence deneme sınavları cumartesi pazar yapmanızda fayda var arkadaşlar. Peki biz bu çalışma programı öncesi hangi derslerle ilgili hazırlık yapacağız? E hocam bundan kolay ne var diyorsunuz. Duydum sesinizi. Matematik, geometri, fizik, kimya, biyoloji eyvallah. Bunlar olacak. Ama burada dikkat edeceğimiz önemli şey sayısalsınız. Sosyal dersleri hep boyuna ne yapıyoruz biz? Boş geçiyoruz. E te, bize T Y T'de lazım. Tarih, coğrafya, felsefe lazım. Ve unutmayın arkadaşlar, bu dersler, bu dersler T Y T için çok önemli ama genel içinde bizim için önemli. Ne kadar soru geliyor? yirmi soru geliyor. Ortalama olarak yüz puan veya seksen ile yüz puan arasında değişiyor. Girdiğiniz sınav eğer sosyal soruları T Y T'de çözmezseniz düşünün dört yüz dört yüz yirmi puan gibi bir puanda siz sıralama oluşturacaksınız. Onun için mutlaka özellikle tarih, coğrafyaya önem verin. Tarihi mutlaka soru bankasından çalışın. Tarih dersini mutlaka soru bankasından çalışın. Çünkü tarih soruları genelde cevapları sorunun içinde oluyor. Ama coğrafya için mutlaka bir konu anlatım kitabı almanızı tavsiye ederim. Bunu dersi sakın boş geçmeyin. Tarih, coğrafya bizim için çok önemli arkadaşlar. Tabii T Y T için. Şimdi ne yapıyorduk? Haftanın bir yedi günü var.
beş gün okula gidiyoruz. Geriye kalıyor hafta sonu. E şimdi o zaman ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki biz de zamanı ona göre ayarlayacağımıza göre altı gün için bir planlı çalışma programı yapacağız. Ve bir gün öğleden sonra, bu cumartesi öğleden sonra olabilir, pazar öğleden sonra olabilir. Kendinize bir serbest zaman ayıracağız. Başka çaremiz yok. Hafta içi serbest zaman ayırmayın kendinize, unutmayın. Hafta içi normal bir plan yapın. Cumartesi öğleden sonra veya pazar günü öğleden sonra için serbest zamanınızı yapın. Bu serbest zamandan ama kesinlikle herhangi bir ders çalışmayın. Yetişir arkadaşlar, unutmayın. Plan program yaparsak unutmayın, disiplini getirir. Disiplin de bizi başarıya getirir. Şimdi ne yapıyorduk? Bir gün yirmi dört saatte hafta içi işte hafta sonu programlarımız, tabii ki o zaman ne yapacağız? Hafta içi hafta sonu programımız ayrı ayrı olacak. Genellikle de hafta sonu programımız bizim için çok önemli. Yani bir buçuk günümüz var. Bu baya bir zaman arkadaşlar. Ona göre bir plan yapacağız. Söyle diyorum, her seferinde söylüyorum, bir daha söyleyeyim. Bu plan bana ait bir plan. Ben kendime göre bir plan yaptım ama siz de kendinize göre bir plan yapın arkadaşlar. Plansız, programsız çalışma kesinlikle yapmayın. Şimdi ben ne yaptım? Bu çalışma programı yaparken hafta içi ve hafta sonu diye ayırdım. Hafta içi saatlerimi işte o uyku var, okula gidiyorum altı saat dedim. Okul derslerini işte iki saat ayırdım. Dinlenmeye iki saat ayırdım, yemeğe üç saat ayırdım. Bir de Y K S derslerini üç saat ayırdım. Yani demek ki her gün Y K S'ye üç saatlik bir program yapabiliyorum ancak. Daha fazlası olmuyor çünkü okul dersleri de bizim için önemli. Onun için de mutlaka bir zaman ayırmamız lazım. Ama hafta sonu, şimdi cumartesi pazarı toplam olarak aldım on altı saat diyerek. Bakın dikkat edin, bize ne kadar on saatlik bir program kalıyor Y K S'ye hazırlık için. Şimdi bu zaman yetmeyebilir. Kendinize göre ayarlayacaksınız. Ben on saatlik bir programı yetebileceğini düşünerek bir plan yaptım. Ama ya hocam işte yetmez, siz on iki saate çıkın. Ne yapın? Mesela uykunuzu sekiz saat değil de yedi saat uyuyabilirsiniz. Veya ne bileyim ben yatış saatlerinizi ona göre ayarlayabilirsiniz. Okul derslerinizi eğer okulda çok iyi dinlersek, okuldaki boş zamanlarda okul dersleriyle ilgili soruları çözersek, bu okul ders zamanını küt Y K S'ye ayırabilirsiniz. Toplam olarak Y K S'ye hazırlık için arkadaşlar yirmi beş saatlik bir programımız olacak. Ama olmazsa olmamızımız bizim deneme sınavımız. Mutlaka deneme sınavına gireceğiz. Deneme sınavında T Y T ile başlayın, sonra A Y T'ye olsun arkadaşlar. Yani şunu demek istiyorum. Kasım Aralık ayına kadar A Y T hiç yapmayın. İlk önce T Y T'leri oturtturalım. Onun göre de konu anlatımı kitapları ne yapacağız? Oturacağız, çalışacağız. Şimdi şöyle bir eksikmez. Biz on ikinci sınıftayız. on ikinci sınıfta olduğumuza göre bizim dokuz onu oturup çalışmamız gerekiyor. Çünkü T Y T de önemli bizim. yüzde kırkı alınıyor. O zaman ne yapıyoruz? Mutlaka ve mutlaka ilk önce T Y T'yi oturtturmamız lazım. Deneme sınavlarının yapılmasının sebebi de o arkadaşlar. Kendinizi göreceksiniz.
Şimdi nelere dikkat edeceğiz? Bir kere konu çalışmaları mutlaka yapacağız arkadaşlar. Soru çözme mutlaka ve mutlaka olacak. E, okul derslerde bir zaman ayırmamız gerekiyor. Unutmayın. Serbest zamanı arkadaşlar kesinlikle olmazsa olmaz serbest zaman. Mutlaka dinlenmeniz için bir zaman ayırın kendinize. Deneme sınavını mutlaka yapacağız. YouTube'dan, burayı neden yazdım? Şimdi okul derslerine ayırdığınız zamanlarda eğer biz ne yaptık? iki saat ayırdık. Siz onu bir saate çekip YouTube'dan ders de izleyebilirsiniz. Neler? T Y T'leri izleyebilirsiniz. Unutmayın. Veya on birinci sınıfın konularını izleyebilirsiniz. Ama mutlaka YouTube'dan da faydalanmanızı, yani nereden faydalanacağız? Herhangi bir YouTube kanalını açacağız. Ders anlatım kısmında matematik konusu veya atıyorum fizik konusu anlatım kısmını oturup izleyeceğiz. Veya herhangi bir soruyu izleyeceğiz. Ama mutlaka YouTube içinde bir zaman ayıralım kendimize. Geçelim başka bir yer ne geliyor? Evet, şimdi ben buna, bu, buna ve bir sonrakine çok önem veriyorum. Ders konularını içeren bir liste yapın. Her kitabın başında arkadaşlar ders konularını içeren bir listemiz var. Yani örnek matematik için daha baştan itibaren başlar, T Y T için ayrı, A Y T için ayrı tabii olmak şartıyla. Neden bu liste? Bu liste şöyle arkadaşlar. A konusunu konu anlatımı yaptım, soru çözümü yaptım. Çeteleme. Tak tak işaretleyin. B konusunu konu anlatımı yaptım, soru çözümünü yaptım. Yani ne, neyi göreceğiz? O bunlar bizi olumlu motive edecek arkadaşlar. Deneme sınav sonuçlarını mutlaka yazın. En mantıklısı bilgisayar ortamında. Yani matematikten atıyorum ilk T Y T'de ilk yaptığınız birinci denemede yirmi soru çözdünüz. O yirmiyi yirmi iki yapmaya çalışın. yirmi iki yirmi beş yapmaya çalışın. Yani mümkün olduğu kadar yükseltmeye çalışın. Veya tam tersi, yani nerede hatam var? Hangi konuda eksikliğim var? İşte bu deneme sınav sonuçlarını eğer bir yere yazarsanız göreceksiniz. Olumlu etkileyeceğini düşünüyorum. Çünkü genelde bizim ilk T Y T'lerimiz düşük oluyor ama sonradan ne oluyor? Yükselmeye başlıyor arkadaşlar. Çözdüğünüz soruları haftalık olarak yazın. Pazartesi günü matematikten on tane, geometriden yirmi beş tane, efendim fizikten şu kadar. Yani şunu demek istiyorum. E, o ne olacak? Onları toplayacaksınız. Bu topladığımız soru sayısı bizim altı yüz ile sekiz yüz arasında olmak zorunda. En az ve ilk başlangıcında. Her seferinde bunu bir tık yukarı çekmeye çalışın. Yani altı yüz iken altı yüz yirmi beş yapın. altı yüz iken altı yüz elli yapmaya çalışın. Haftalık olarak bir çeteleme yapın. Orada bunları yazarsanız olumlu olarak sizi motive edeceğini düşünüyorum. Şimdi nelere dikkat edeceğiz? Zaten hep söylüyorum. Bir kere uykumuza dikkat edeceğiz.
Düzenli bir uykumuz olacak. Her gün on ikide yatıyorsak her gün on ikide yatacağız arkadaşlar. O serbest zaman hariç. Yani cumartesi veya pazar günü öğleden sonra kendinize ayıracağınız serbest zaman hariç. Beslenmemiz ki en önemlisi, kahvaltısız okula gitmeyin. Kahvaltısız dışarı çıkmayın. Bir lokma da olsa mutlaka bir şeyler yiyin. Öğünü üç öğün olarak alın. Ama ara öğünlerimiz mutlaka olsun. Özellikle akşamları ders çalışırken mutlaka ve mutlaka ara öğünümüz olacak. Zamanı çok iyi değerlendireceğiz. İşte zamanı değerlendirmemiz için de bir plan yapmamız lazım. Ve o plana disiplinli bir şekilde uymamız lazım. Çalışma ortamı. Kendimize ait bir odamız olabilir. Kendimize ait olmayabilir. Burada tek olay çalışma ortamını siz oluşturacaksınız ama evdeki herkes bu ortama uyacak. Yani şunu demek istiyorum. Oğlum benim ders çalışıyor. Ha, televizyonun sesini biraz kısayım. Oğlum benim ders çalışıyor. İşte arkadaşlarla bir araya gelmeyeyim. Aile de buna dikkat edecek arkadaşlar. Bu ortamı aile de uyacak. Ve telefon ve T V'den mutlaka uzak duracağız. Özellikle ders çalıştığımız zamanlar arkadaşlar. Yani bir T V varsa odanızda lütfen onu kaldırın. Telefonu alın, atıyorum başka bir odaya koyun. Ders çalıştığınız zamanlarda bizim en tehlikeli haberleşme aracımız telefon arkadaşlar. Yani şu var, arkadaş. Ne demek arkadaş? Arkadaşlar, arkadaş, bir arkadaş grubu oluşturun. Orada birbirinize dersleri anlatın. Soruları çözün. Çünkü bu olay sizi olumlu olarak etkileyecek. Neden olumlu etkileyecek? Eğer birisine herhangi bir konuyu veya herhangi bir soruyu anlatırsanız onu kesinlikle unutmazsınız arkadaşlar. Şimdi ben ne yaptım? Ben kendime göre bir plan yaptım. Ne yapmışım? Bakın unutmayın. Okula gittiniz, akşam geldiniz, yirmi birde ben ders çalıştırmaya başlatmışım sizleri. yirmi birde. yirmi dörtte de yatırmışım. Bu bana göre bir plan. Siz ne yaparsınız? Kendinize göre bir plan yapabilirsiniz. Ama ilk etapta konu anlatım kısımlarını başa patlatın arkadaşlar. Okul dersleri için mutlaka kendinize bir zaman ayırın bakın. Okul dersleri için. Hafta sonu mu geldi? Cumartesi demişim ben, bir deneme sınavı patlatmışım saat onda ki mutlaka onda olsun. Sonra demişim ki serbest zaman. Nereye kadar? yirmi ikiye kadar. Serbest konu. Ha, bu size ait. İster tamamını burayı doldurursunuz. İster burada oturup genellikle yirmi ikiden sonra da yaptığınız şeyi, yani, e, serbest zamanda yaptığı, serbest zamandan sonra bir serbest konu çalışması yapacaksınız. Bana göre genellikle sosyal dersleri buraya koyun. Sonra ne yapın? Pazar günü sabah bir başlayın, akşama kadar, yatıncaya kadar ders çalışın arkadaşlar. Bunları eğer yaparsak bizim aşağı yukarı toplam Konu çalışması, soru çözümü ile olmak şartıyla yirmi beş saatlik bir program yapmış oluruz. yirmi beş saatte de deyip de geçmeyin. İyi bir plan, Y K S için tabii bu. Yani normal okul derslerinin haricinde bir yirmi beş saatlik bir programımız olacak. Ben mesela ne yapmışım? Fiziğe toplam beş saat ayırmışım haftalık. Sen bunu istersen altı saat yap. Ne bileyim ben, biyolojiyi düşün. Serbest konu çalışmasını düşün. Türkçem ya benim çok iyi deyip Türkçeyi biz, ama mutlaka Türkçe bir saat, en az bir saat olsun arkadaşlar. Sonuç olarak en önemlisi ne yapıyoruz? Bir disiplinli, bir planlı bir program yapıyoruz. Ve o programı siz uyacaksınız, aileniz de olacak. Çalışma ortamınız olacak. Çalışma ortamınızı siz kendiniz yaratacaksınız. Bu ortama aile de dahil olacak. Unutmayın. Disiplinli bir plan uygulayacaksınız. Planı mutlaka siz yapacaksınız. Kendinize göre bir plan yapacaksınız. Herkesten, herkese göre değişir bu. Okuma saati mutlaka ve mutlaka olacak arkadaşlar. Soru sayılarınızı, haftalık soru sayılarını mutlaka bir yere yazın. Her hafta. İlk hafta altı yüz soru, ikinci hafta altı yüz elli soru, yedi yüz soru gibi göreceksiniz. Bunların yükseldiğini göreceksiniz. Olumlu olarak etkileyecek sizi. Deneme sınav sonuçlarını mutlaka ve mutlaka yazın arkadaşlar. Ve telefon, T V'den uzak durun. Serbest zamanlarınız hariç bunlar hiçbir şekilde sizin yanınızda bulunmasın. Ve mutlaka bir arkadaş grubunuz olacak. O arkadaş grubunuza ister soru anlatın, ister konu anlatın. Olumlu olarak sizi motive edecek. Çünkü anlatılan hiçbir şey unutulmaz arkadaşlar. Arkadaşlar burada bitiriyorum. Kendinize göre bir plan yapın. İster benim planıma uyun, ister kendinizin oluşturacağı bir plana uyun. Ama şunu unutmayın. Mutlaka mutlaka program, plan, disiplin oluşturur. Eğer bunlara uyarsanız başarılı olacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.